Hoş geldiniz Oasis. Oasis yıllardır direnen bir map gerçekten. Yani Hanamura'yı kaybettik, Temple of Anubis'i kaybettik ama Oasis'i kaybetmedik. Oasis vakti zamanında benim en az sevdiğim maplerden bir tanesiydi. Ama şu anda en çok sevdiğim maplerden biri oldu. Burada da sevmediğim mapler var. Samoa.
I'll be right behind you.
Mesela Samoa'yı sevmiyorum. Çok girintili çıkıntılı. Başka nereyi sevmiyorum? Mesela Ilios'u hala sevmiyorum çok.
I never asked my father his opinion of me. Now he is beyond my reach.
I'm sure he was proud, even if he never said it.
How would you know?
Trust me, I know.
Let fly.
Birds of a feather get here together.
Ana ile Hanzo arasındaki sert bir diyalog.
Here I am.
Bazen Widow oynadığım zaman özür dilemek zorunda kalıyorum. Widow'un şımarıklığı ve küstahlığı yüzünden. Ay merhaba. Bir şey diyeceğim. Oyunum kendime bir gelse. Gelse. Ne yapıyorsunuz burada ya? Oyunum.
You're welcome. Enemy over here.
Düşeceğim ha.
Eyes on a target.
Ay öldü öldü.
Verzeihung. We're not done here. Bitte. Thank you. Do your worst.
You're welcome ana.
Thank you.
You're welcome canım benim. You're welcome. Sen bizim bacımızsın, anamızsın, başımızın tacısın. Ya şu laga bak.
Over here.
Over here değil. Come here to heal me. Heal you, pardon.
Still watching over you.
Ay.
This will help you.
Ena. D.Va gelmiş.
On with it. There's one. Need some assistance?
Thumbs up. Teşekkür eden bir D.Va var karşıda.
I see an enemy. I am empowering you.
O sende Hanzo.
Bitte. Enemy over here. You're welcome. Begging for attention.
Çok yanlış yerdeyim.
Repairing the damage. Nanoboost administered. Vengeance never dies.
Görüyor ve arttırıyorum. Ve laglı bir şekilde bekliyorum. Yani bu lagda beni vuramamaları ilginç gerçekten. Ne oldu şimdi? Hiçbir şey olmadı. Boşuna harcadım ultiyi. Ne yapıyorsun Hanzo?
Come here for healing.
Bir şey diyeyim mi? Bak bastıracaklar bize ultiyle.
Join together. Over here. Monstering you. I see an enemy. Here I am.
Ne yazmayacağım grup up diye ya. Koskoca insanlar yani grup up olmalarını bence biliyorlardır diye düşünüyorum. Zaten burada spamlamışım grup up diye. Ne güzel öldürmüş beni kaldırırken.
Death will not triumph over me.
99'da her zaman alırlar ama. O yüzden şaşırmıyorum anacım, değil mi?
Come here and I will heal you.
Bye. Oo.
Enemy contact.
You can't hide.
Hello.
Young again.
Aa, ne kadar az heal'im. Ama ihtiyaçları olmadı ki hile.
I am your remedy.
İyi oynadılar. İşte birazcık gaza geldiler. Öbürü de ondan almış.
Nerf this.
Abi lütfen ya.
This ends now.
D.Va behind. Lütfen bir oynarken bakın etrafınıza ya.
I will not let them stand in my way.
Hello.
Hello. Let me take a look.
Böyle küçük hatalardan bıraktığımız zaman üzülüyorum biliyor musunuz? Takım kötü oynuyorsa ya diyorsun ki takım yani. Ya da ne bileyim mesela bir oyun vardı az önce. Kaybetmeyi göze almıştım ben bir önceki oyunda. Oo.
Do your worst.
Ama yani şimdi tutup da eğer gerçekten oynamak istiyor, kazanmak istiyorsanız yapacağınız şey. Sen var ya, sen var ya, sen var ya, sen var ya. Öleceğim ha.
Vengeance never dies.
Ay senin de ağacın şimdi ya. Aslında kaldırma özelliğini
I will fix you.
90'a geçtiler ya.
The enemy over here.
O D.Va başa bela. Ben seni kaldırmayacağım.
Topping you up.
I am unbreakable.
Tankı kaldırırım diye kaldırmıyorum.
In need of
Lifeweaver utanmazsın ya. Healer'ı seçiyorsun yani.
damage intensified.
Al al. Uuu! Yumrukla öldürdüm. <laughs> Ya onları da anlıyorum. Sonuçta ben de yenildiğim zaman karşıya baktığımda mesela karşıdaki... Ben ama öldüm yine ya. İki kere ölmüşüm ya. Onlar da bir kere ölmüş.
Stay sharp. It's harder to keep you alive when you're distracted.
Healer'lardan bir tanesi. Az öldüğü zaman healer karşı takımda diyorum ki aa, damage iş yapmıyor.
The Shimada Empire will rise again.
Çünkü damage'in yapacağı ilk şey healer'ları öldürmek. Karşı takımın healer'ları gittiği sürece birbirlerine düşecekler bir kere.
I've learned a lot from my experiences.
Heal almıyorum, heal'lemiyorsun bilmem ne. Yazarken oyunu kaybedecekler, ben söyleyeyim. <laughs>
Hello there.
Hello.
Hello there.
The Shimada Empire will rise again.
I have my eye on you.
Greetings.
Right there.
You're welcome. Ay, Mercy'nin de bu bitte sert you're welcome deyişi bazen bana çok şey geliyor.
Rise.
Engaging the enemy.
Oo, Pharah var. Biraz patates olacağız gibi.
I remember the
I see an enemy.
¿Qué onda?
Cover me.
Attacking the point. Stop them.
Bir de vurayım sana.
Carry you. There's one.
I'll find them. Who will join me on the objective?
Sen ya.
I'm
Allah aşkına ben seni oralara gelip nasıl heal'leyeyim ha? Reaper ya. Ya Reaper hem pushluyorsun hem heal istiyorsun. Ya. Sombra ya. İşi gücü. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben burada Moria alacağım. Uğraşamam bu Sombra ile gerçekten.
Nanoboost administered.
Ne haber? Ay sorry ya. Şimdi o Sombra'yı ben göreyim bir. İllagım olmazsa işe.
Really underestimating me?
I've set the target.
Oo, hi.
I see a hostile.
Upgrade alırım.
Cut the pay.
Bak şurada. Burada bir şey vardı.
Okay. Ama burada kimse yok benden. Patates oldum. Kenara kaçtınız guys. Ramattara sıkıntı yok. It's okay.
ازيك؟
Bak sen, bak sen. Nerede bu? Oo. Ya sen çok fenasın ya Sombra. Çok fenasın gerçekten. Bunların Sombra'sı çok annoying. 6414 şeyi var. Totalde 4 kere 7 kere mi ölmüş. Yani ne diyeyim?
Nano is ready to deploy.
Ölecek o. Nice.
I must recharge.
Oo.
Administer.
Üzgünüm.
I know you are.
Goodbye. O güzel ulti. Pharah. <laughs> Güzel ulti. Ya eğer Pharah varsa ya da Genji ya da Sombra ya da Tracer, böyle küçük şeyler varsa, küçük şeyler Moira ya gerçekten. Çünkü Damage'in görevi, of lag ya, gerçekten çok tatsızsın. Çok kibarlardı bu arada hepsi. Ben böyle, Genji de tatlıydı ama. Yani onlarla ancak o şekilde baş edilebilir gerçekten. Ama yani tutup da mesela karşıda ya yine bile eğer çok fazla healer odaklı oynuyorsa Damage, Moira almak taraftarıyım. Mercy'yi tutturmanın bir anlamı yok. Bir de kesinlikle açık alanlarda Mercy çok iyi bir Hero olsa da bu tarz kapalı alanlarda, özellikle girdili çıktılı alanlarda Moria çok iyi oluyor. Çünkü Moria'nın o mor damage'ini attığınız zaman o orada dönerken durduk yere karşıya damage veriyor ve aynı zamanda da sizin heal'inizi arttırıyor. Heal gücünüzü, staminanızı arttırıyor. Bir de şöyle bir şey fark ettim. Şimdi genellikle Moria alıp sadece heal yaptığınız zaman kesinlikle heal sıkıntısı çekiyorsunuz. Ya elinizdeki heal staminası bitiyor ya da E'deki heal bitiyor. Ama damage'i kullanıp o damage'in heal staminasını arttırıp sürekli heal basmak çok daha mantıklı. Yani Moria aldığın zaman gerçekten karşıya damage göndereceksin. O elindeki E'lerinle damage göndereceksin. Ama aynı zamanda da elinle heal'leme seçeneğini kullanacaksın. Gerçekten o zaman durdurulamaz bir karakter oluyor ki bence nasıl bu zamana kadar buff değil nerf almadı, ben inanamıyorum. Neyse. Bence keyifli bir oyundu. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.